Aa Şevket Bey oğlum. Merhaba.
Nasılsınız? Merhabalar.
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir çok şükür, sağ olun.
Ha şey, ben Ziya Hoca'yı göremedim de eğer nişan için yardıma ihtiyacı varsa gelelim diyecektim.
Ya siz ne kadar zarif bir hanımefendisiniz. Tabii ki iletirim kendisine. Sağ olun, eksik olmayın.
Şu Ziya Hoca'yı da anlamak mümkün değil. Zehra'nın Kara Faruk'la ilişkisi var diyorlar. Hoca sözü atacağına nişan yapıyor. Pes doğrusu.
Seval.
Seval Hanım, o bahsi geçen kişiler daha önce de size defalarca söylediğim gibi birbirini çok seviyorlar. Hatta aşıklar. Yakında da düğünleri var. Bu duruma kendinizi alıştırsanız iyi olur.
Sana fikrini soran olmadı.
Seval yeter ama.
Abla ilk önce o kaşındı.
Kim kaşınıyor ya? Sen kendine baksana be.
Ne olmuş bana?
Ne demek ne olmuş bana ya? Ya utanmasan adama yapışacaksın, peşinden gidiyorsun, ayıracaksın ya. Yakında düğünleri var, yakışıyor mu senin gibi kadına? Ayıp, ayıp.
Bana bak. Haddini aşma yoksa.
Ne yoksa ne? Ziya Hoca'ya mı şikayet edersin? Ah pardon. Sen onu zaten yaptın değil mi? Seval Hanım, ben onursuz bir davranışta bulunmadım. Bulunamam zaten. Bu benimle alakalı, bu kişilik meselesi yani. Sizin yaptıklarınızı sineye çekiyorsam bu Ziya Hoca'ya karşı olan saygımdan bir de... Neyse. Lafı uzatmaya gerek yok. Eğer benimle ilgili bir sorunuz varsa bana söyleyin olur mu? İlkokul çocukları gibi böyle ona buna şikayet etmeyin. Kusura bakmayın. Hayırlı işler.
E hak ettin ama.
Hayatım, ben de seni arayacaktım. İnanır mısın? Sen evden gittin diye eve hiç gitmiyorum. Karakolda kalıyorum. Senin olmadığın bir eve adımımı atmam ben.
Ya Ünsal artık çok geç. Bana bunları anlatma. Bak ben seni kaç senedir dedeme karşı savunuyorum. Sen ne yaptın? Bir çırpıda benim bütün emeklerimi sildin attın ya. Ay ben hangi birine yanayım? Magazinlere düşmene mi yanayım? Tabloyu buldum diye hepimizi ayakta uyutmana mı yanayım? Yoksa beni bütün aileye rezil etmene mi? Söylesene hangisine?
Ali. Senden son bir şans istiyorum. Ne olur bunu bana çok görme.
Yok Ünsal, artık şans mans yok. Ben kararımı verdim. Avukata gittim, dava açıyorum. Sen de tut avukatını, hazırlıklı ol işte.
Zehracığım, canım benim daha hazırlanmadın mı? Misafirler gelecek. E, nişan için karar verilecek.
Keşke bu telaşları sevdiğim, aşık olduğum adamla yaşayabilseydim seni.
O da olacak Zehracığım. Sabret bak hepsi olacak.
Olacak mı?
Olacak tabii.
Keşke benimle yaşasaydın Zehra. Ben bunca yıl niye hayalimdeki kızın sen olduğunu anlamadım ki? Ama hala geç değil. Çünkü Ziya Hoca'ya aşık değilsin.
Afiyet olsun. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba abi Berra Hanım, hoş bulduk.
Merhaba. Hafta sonu nişan varmış.
Ya evet nişanım var, vallahi beklerim yani. Davetiye de çıksın getireceğim zaten. Bekliyorum nişanımıza.
Çok teşekkürler. Böyle mutlu bir gününüzde yanınızda olmaktan gurur duyarız.
Sağ olun. Ee, Betül Hanım,
Ziya Hocam.
acaba diyorum hani nişanımıza siz de gelir misiniz? Çok seviniriz.
Hocam beni mazur görürseniz çok sevinirim. Çünkü ben böyle düğün, nişan gibi ortamları pek sevmiyorum. Hem benim hastam da olur, gelemem yani.
Kızım ne demek öyle nişan, düğün ortamlarını sevmem? Ya alıştır kendini. E sonunda sen de evleneceksin yani bir yere kadar.
Anneciğim şu evlilik konusunu yine açma dedim sana lütfen.
Evlenecek tabii, evlenecek de bir saniye burada abisi var. Abisine sormadan kimle evlendiriyorsunuz kardeşim?
Anneciğim ben eve gidiyorum. Ziya Hocam size de nişanınız hayırlı uğurlu olsun. İyi günler.
Aa, ya görüyor musunuz? Yani ne zaman evlilik konusu açılsa aynı tepkiyi veriyor.
Yani özel olmazsa bir şey soracağım. Bir taliplisi falan vardı da olmadı mı? Hani çok kızdı da.
Hocam çok taliplisi vardı, dönüp baktığı yok.
Hocam bir de siz konuşsanız, evliliğin dinimizdeki yerini anlatsanız.
Vallahi o konularda benden daha bilgili kendisi ya.
Yoksa size karşı bir saygısızlık mı yaptım?
Ay yok canım, saygısızlık falan değil de. Yani Betül Hanım gerçekten çok iyi yetiştirmiş kendini.
Evet yani biraz dik başlıdır ama altın gibi bir kalbi vardır.
Canım kardeşim benim. Hep böyleydi çocukken bile. Ya Müberra Hanım dik başlı olmak iyidir ya. Neyse görüşmek üzere.
Getirin lütfen.
Çok hoş. Nedir bunlar?
Nişan menümüzde yer alacak lezzetlerin hepsi burada. Tatmanız için getirdim. Buyurun lütfen.
İsterseniz buyurun. Buradan deneyin lütfen.
Biz... Ha.
Tabii tabii. Sizin için hepsi.
Ee, buyur canım.
Siz yerken ben devam ediyorum. İlave etmek istediğiniz bir şey olursa söyleyin lütfen. Ee, kaldırabilirsiniz.
Anne, Zehra için bile bu kadar hazırlık yaptığına göre benim nişanıma da yaparsın artık aynısını.
Melisciğim, ya bunlar daha ne ki? Ben senin için en güzelini yapacağım. Hiç merak etme.
Evet, şimdi ikinci kısma geçiyoruz.
Nasıl bir kadın bu ya? Terminatör gibi. Ne çıkacak bundan acaba?
Evet, nişanda düşündüğümüz farklı çiçek konseptlerimizi görüyorsunuz. Nişan için farklı mekanlar. Evet, yine farklı bir çiçek konsepti. Bu masa düzenimiz için farklı bir konsept. Gördüğünüz gibi kır çiçeklerinden oluştu. Burada e, kristal ve gümüşlerden oluşmuş daha değişik bir konseptimiz var. Bu masa süsleme.
Ee, çiçek konseptini <clears throat> e, mekana göre ayarlayacaksınız değil mi?
Aa, elbette, elbette hiç şüpheniz olmasın. Tamamen ekru renklerden oluşmuş. Evet, gümüş şamdanlarla süslediğimiz çok beğenilen bir konseptimiz de bu. Ee, nişan daveti örneklerimizi tek tek geçiyorum.
Yani şimdi nişan arabasının arkasında Z Z mi yazacak? Yani böyle zzz gibi.
Hangisini beğendiniz?
Nişanlanacak olanlara soralım ha? Bakalım hangi davetiyi beğenecekler? Zevkleri uyuyor mu? Değil mi? Aynı anda cevap vereceksiniz. Biri diğerinden kopya çekmek yok. Sayıyorum. Bir, iki, üç.
Beyaz.
Tamam mı? Zevkleri de uyuyor birbirine. Ne güzel. Nasıl da iyi tanıyorlar birbirlerini ya. Güzel.
Beğendiğinizi umuyorum. Teşekkür ederim.
Ee, menüyü tattık, davetiyeleri de seçtik. Sırada ne var?
Ee, ha evet, ee, ilk dans şarkısı seçimi. Ben sizin için on tane şarkı derledim. Beğendiğiniz birini seçebilirsiniz ya da sizin istediğiniz bir şey varsa ya. Mesela size özel bir şarkı.
Maalesef öyle bir şarkı yok.
Aa, nasıl yani? Nişanlanacaksınız ve dans şarkınız yok mu?
İlk çalan şarkı bizim şarkımız olur dedik.
Öyle dedik.
Tamam peki. O halde ben sanatçımızı çağırıyorum. Buyurun lütfen.
Sanki hepsi güzel de ilk şarkı çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Sen beğendiysen.
Böyle dinlemekle olmaz ki. Dans edin. Sonuçta dans şarkınızı seçiyoruz değil mi?
Hadi kalkın bakalım dans edin. Hepimiz bekliyoruz.
Ya biz e, dansımızı nişanda yaparız diye düşünmüştük ama.
Nişanda yapacaksınız da şimdi de dans edin bir görelim. Evet şimdi torunla damadımın dansını görmek istiyoruz değil mi?
Dans mı? Ziya Hoca dans etmesini biliyor mu?
Bilmek mi? Ziya Hoca'yı dans ederken bir izle. O tango derslerine verdiğin paralara yanarsın canım.
Aa.
Yok artık daha neler. Şaka mı bu? E, Semih doğru mu? Semih nerede?
Ay kıyamam. Zehra'yı kaybetti ya. Odasına çekilmiştir, yas tutuyordur.
<laughs> Doğru.
Havai fişekler kalp şeklinde atılacak. İki Z harfinin arasına bir kalp gelecek şekilde olsun diye not düştüm. Evet. Başka ne yapalım?
After party olacak, değil mi?
Olmayacak yenge, gerek yok.
Aa.
Davetiyeler seçildi. Sandalyeler pembe saten kumaşla kaplanacak. Menü seçildi. İlk dans şarkısı seçildi. Evet.
O zaman bize sadece gelmek kalıyor değil mi?
<laughs> Hayır. Bir şey daha var.
Her şey tamam değil mi? Başka ne var?
Nişan için giyeceğiniz elbise.
Ben onu hallettim. Mecburen bugün hazır bir elbise aldım.
Hazır elbise mi?
Zehra saçmalama. Kendi nişanında tasarım elbise giymeyeceksin de ne zaman giyeceksin?
Abla benim aldığım elbise de çok güzel.
Nişanlın mı seçti yoksa?
Beraber seçtik.
Ben yine de bugün sizin için kendi tasarımlarımdan oluşan mini bir defile hazırladım. Bakın izleyin. Fikrinizi değiştireceksiniz.
Zehracığım izle. Belki içlerinden daha güzelini seçebilirsin.
Evet dedeciğim.
Evet kızlar buyurun.
Zehra, bak bu kırmızı elbise çok güzel. Sana kırmızı çok yakışıyor.
Abla biraz dekolte sanki.
Ay saçmalama, bunun nesi dekolte ya?
İddialı.
Hayır değil. Bana bak. O mu kızıyor dekolte giymene?
Ay hayır tabii ki, ne alakası var abla?
Emin misin?
Eminim.
Bak bunun da sırtı çok güzel.
Ay Deniz vallahi inanmayacaksın ama resmen evlenesim geldi ya.
Seni bir modacıyla evlendirmemiz lazım. Yoksa mutsuz olacaksın.
Bu niye böyle yürüyor?
Sırtını göstermek için işte.
Hmm.
Herhalde. Ne bileyim.
Hmm.
Selin, var mı senin tanıdığın modacı?
Aman siz önce gidin kendinize koca bulun be. Evde kaldınız.
Ay yok, Ziya Hoca gibi dans eden birini bulmazsam hayatta evlenmem. Gerçek.
Ya bu nasıl hoca ya? Yani hiçbir şey anlamadım ben. Çok ilginç.
Bak bu daha güzel değil mi? Yok canım, hayır. Bu değil. Saçmalama.
Zehra.
Kara Faruk.
Evet, benim.
Hani bir daha karşına çıkmayacağım demiştin?
Şey, e, ben seni denemek için öyle dedim. Bana olan hislerinin gerçek olup olmadığını test etmek için. Ama görüyorum ki gerçek değillermiş.
Olur mu gerçek değil? Ben sana anlatmaya çalıştım ama sen beni dinlemedin ki.
Neden dinleyeyim? Her şey ortada değil mi? Sen nişanlanıyorsun.
Mecburum.
Değilsin. Hiçbir şeye mecbur değilsin Zehra. Eğer beni seviyorsan nişanlanma. Birlikte olursak bütün engelleri aşabiliriz. Güven bana.
Bunu ne kadar istediğimi bilemezsin. Ama seni tanımıyorum, yüzünü bile görmedim.
Zehra, aslında beni çok iyi tanıyorsun.
Ne? Tanıyor muyum?
Evet. İnsan gözünün önündekini göremez. Hep uzaklara bakar. Oysa gerçek hemen yanı başındadır. Kara Faruk benim.